Rulinggame arkadaşlar, bu Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Alaska Village haritasındayız. Umarım güzel bir oyun olur arkadaşlar. Bu da ilk denemem ve bugün çok fazla yorumlarda sorduğunuz konu hakkında konuşacağım arkadaşlar. Facecam hakkında konuşacağız, bakalım ne olacak. Hop, tamamdır, güzel item çıktı abi, direkt kendi otoma doğru. Şuradan gideyim. Dediğim gibi arkadaşlar, bu arada videoyu beğenip paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz abi. Mutlaka beğenmeyi unutmayın abi. Şu eliyle böyle vuranlardan cidden nefret ediyorum ya. Bak hala adam eliyle bize vurmaya devam ediyor. Yani çok ilginç bir şekilde eliyle öldüreceğini umut ediyor arkadaşlar. Ama tabi olabilir, olabilir yani. Elle vurmak da tabi yasak değil, ban sebebi değil arkadaşlar. Biz birazdan kılıç bulup inşallah o adama keseceğiz yani. Evet, taş kılıcımızı bulduk. Şimdi gel bakalım buraya. Berat Reis hala eliyle vurmaya devam ediyor ve kaçmayı başaracak mı acaba? Adam bu muydu bize eliyle vuran? Yani kaçtı arkadaşlar. Neyse, bu adam oyunu kazanamayacak yani artık. Oyunu büyük ihtimalle ben kazanacağım arkadaşlar. Bir daha karşımıza çıkarsa öldürürüz yani. Adam hiçbir şeysi yok. Gidip hani target atacak halde diyelim, gider chest açarım daha iyi. Ve bugün dediğim gibi facecam hakkında konuşacağız arkadaşlar. Çok fazla hani facecam'le ilgili yorum geliyor ve doğruyu söylemek gerekirse bu tür yorumlar artık benim bir yandan da arkadaşlar hani canımı sıkıyor. Çünkü ben cevap veriyorum yorumlara, hala bazı arkadaşlar ısrarla atmaya devam ediyor arkadaşlar. İnsanın cidden canı sıkılıyor yani hep aynı tür yorumları görünce de. Bu adama target attım çünkü iron pantolonuna ihtiyacım var yani. O yüzden onu da söyleyeyim arkadaşlar. Evet, demir pantolonunu alalım şöyle. Hani bir süre sonra da insanın canı sıkılıyor tabii, hep bakıyor bakıyor hep aynı yorum arkadaşlar, ki o yoruma da ben söylemiştim hani ne zaman arkadaşlar facecam, yeni facecam aldığımda ne zaman alırsam o zaman facecam video çekerim dedim arkadaşlar. Fakat hala bazı arkadaşlar işte böyle ısrarla yorum atmaya devam ediyor. Hani bunu bir kere atarsın tamam, ama sonra ben neden böyle facecam video gelmediğini söylediğimde de hala atmaya devam edersen de bu birazcık kötü olur yani. Sonuçta ben hani burada arkadaşlar kimsenin dediğim gibi kölesi değilim. İster facecam video çekerim, ister çekmem. Sonuçta bu en son arkadaşlar, en son sözü ben söylüyorum yani, bana kalan bir şey. Ve hani şu an facecam video gelmemesinin sebebi niye gelmiyor arkadaşlar? Daha çünkü facecam yok. Evet, Reis bize eliyle vuran Reis gelmiş, kılıç bulmuş ve şunu şuradan hemen şöyle keselim. Evet, öldü yani gördüğünüz gibi. Hani şu anlık facecam gelmeme sebebi arkadaşlar, facecam alacaktım ve facecam videoları başlayacaktım. Fakat mikrofonum bozuldu. Hani yani bozuldu dedim, tam olarak bozulmadı. Hala bir şekilde idare ediyorum arkadaşlar. Fakat oha, adamın elinde şey var lan. Fakat fark ettiyseniz mikrofon kalitesiz yani, gülünce şey olunca falan patlıyor arkadaşlar. Ve hani mikrofonu değiştirmem lazım. Bunun pop filter'la da alakası yok. Mikrofon yani bozuldu, patlamalar oluşuyor. Sesimi çok fazla kaliteli almıyor arkadaşlar. Bir cızırtı falan oluyor. Ben onları Audacity'den yok ediyorum yani. Öncelikle yeni bir mikrofon almam lazım yani. Facecam'dan önce mikrofon çok daha önemli. Mikrofon alacağım arkadaşlar, fakat şu anlık onu da hani alamıyorum. Onun da yaklaşık hani bayramdan sonra almayı planlıyorum. Yani bayramdan sonra almayı, yeni mikrofon almayı planlıyorum arkadaşlar. Rodent'i alacağım hani ve Rodent'i de 1000 TL yani pahalı arkadaşlar, çok ucuz bir mikrofon değil, 1000 TL. Fakat hani bayramdan sonra onu işte alacağım. Ondan sonra ilerleyen zamanlarda tekrardan facecam'i almayı düşünüyorum. Yani ama sizden ricam arkadaşlar, çok fazla yani bu facecam konusunda bana çok fazla böyle hani yorumlara ısrar etmezseniz sevinirim. Sonuçta dediğim gibi ben yorumlarınızı görüyorum, okudum arkadaşlar ve o facecam olayına da daha önceden cevap vermiştim. Hatırlarsanız yani ben İlk böyle facecam video çektiğimde de çok fazla yorum geliyordu arkadaşlar. Ben hani çekeceğim diyordum, ne oldu sonra canım çekmek istedi ve çektim. Ben ne zaman çekmek istiyorsam çekiyorum arkadaşlar. Ne oldu? 400 abone özel falan facecam çektim. Yani hani ne zaman çekeceğim falan ben biliyorum arkadaşlar. Çekeceğim zaman çekerim, hiç merak etmeyin. Yani gördünüz zaten zamanında facecam videolarda çektim. O yüzden merak etmenize de çok fazla dediğim gibi gerek yok açıkçası. Yakın bir zaman içerisinde dediğim gibi canım istediğimde facecam'i aldığımda, şartlar oluştuğunda arkadaşlar facecam videoyu da çekerim, hiç merak etmeyin. Buna tekrardan cevap vermek istedim çünkü dediğim gibi yorumlarda böyle görünce insanın birazcık açıkçası canı sıkılmıyor değil ya, hep aynı yorumu görünce yani. Ve nedenini de açıkladım, hani neden çekmediğimi de açıkladım arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi birazcık saygı duyarsanız beni çok sevindirirsiniz. Şimdi gidelim ortaya, kendimize bir iron sword yapalım. Durumumuz bayağı bir iyi arkadaşlar. Bakalım ne olacak, inşallah bu oyunda dediğim gibi kazanırız. İlk denemem açıkçası. Ve bugün CS:GO kanalım arkadaşlar saat 7.30'da çok güzel bir rekabetçi videosu atacağım. Yani CS:GO rekabetçi sevenler bayağı bir var, benim izleyicilerden bayağı bir rekabetçi isteyenler var ve ben de çok fazla atamıyorum. Ama işte dediğim gibi bugün saat 7.30'da CS:GO videosu gelecek arkadaşlar. Onu da kesinlikle ama kesinlikle izlemeyi unutmayın yani. Güzel bir rekabetçi oldu. Tek başıma oynadım ve bayağı hani kill de aldım, yaklaşık 25 kill falan aldım. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Rekabetçi isteyen arkadaşlar yani. Çünkü uploadlaması falan da rekabetçi arkadaşlar öyle şey oluyor. Kolay olmuyor yani, hani kaç dakika, 34 dakika yani cidden uploadlaması falan da bayağı bir açıkçası zor oluyor. O yüzden izlerseniz de beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Öyle diyeceğim başka bir şey yok arkadaşlar. Artık umarım bu facecam şeysi düzelir yani, ne zaman artık facecam geleceğini bir nevi açıklamış gibi bir şey oldum arkadaşlar. Şimdi biz bu adamı arkalayacağız fakat bu adam büyük ihtimalle bizi gördü diyecektim ki evet, şu an o adamı arkalama ümidimiz gitti yani. Nasıl gitti? O adam uçtu abi ya, bildiğiniz vurdum arkadaşlar ve adam uçtu yani. Evet, güzel bir şekilde yaktı bizi fakat bir Katniss gelir mi? Bir Katniss gelir mi arkadaşlar? Golden Apple yedi be reis. Golden Apple yemese de bir Katniss'ı atacaktık orada. Ama Golden Apple tamamdır. Bu arkadaş kesin full iron set olalım çünkü Iron Bot'um yok. Iron Bot'a da ihtiyacımız var arkadaşlar. Full iron set olmak için yalnız diğer Iron Set'ten de korkuyorum açıkçası biraz. O adam nereye gitti abi böyle? O diğer Iron Set nereye gitti? Ardından ondan da birazcık arkadaşlar korkmuyor değilim. Adama bir tane vurdum, adam uçtu gitti yani. İnşallah geri dönüp bizden intikam falan almak istemez arkadaşlar yani. Tamam, bunun canı bayağı bir az ama adam bayağı bir sanırsam tryhard oynayacak yani, kaçıp duruyor arkadaşlar. O yüzden sıkıntı, gel artık ya, çok da fazla zorlamana gerek yok dostum. Gel buraya dostum, efsane sözlerimizden bir tanesi söyleyelim. Gel buraya dostum. Benim böyle değişik arkadaşlar sözlerimiz vardı yani. Ve hop bir tane daha ok yemedi ya. Ok yemedi ve benim okları da topluyor. Şimdi dönüp bize vurursa da sıkıntı olabilir arkadaşlar. Ama harbiden ölümsüz çıktı reis ya. Harbiden ölümsüz çıktı ve öldü, tamamdır. Iron set. Hah, tamam, biz de Iron set olduk. Biri bana ok attı sanki. Oha, ikili takım geliyor. Abi sıçtım ben şu an. Bu Iron set ikili takımmış. Benim arkaladığım Iron set ikili takım çıktı abi. Dur bunu hemen keselim. Abi okum da bitti. Oha, adam ok spam, biri ok spam yapıyor. Biri uzaktan vuruyor. Oha. Arkadaşlar of ya. Adam ikili takım çıktı Iron set ya. Ok atıyorlar abi, ikisi de ok atıyorlar. Abi bunlar cidden takım mı arkadaşlar?
Abi takım bunlar cidden ya. Öldü ama takım kestik, güzel. Güzel güzel. Takım Türk Reis. Şöyle bir takım olalım. Çünkü diğer adam da bana sinirli, takım arkadaşını öldürdüğüm için sinirli olabilir yani. Tamam, Taner'le takım olalım, onunla 1v1 atarız eğer beni arkalamazsa. Tamam, Taner'le takım olup bu adam da takımdı zaten, onun takım arkadaşını öldürdüm. Bir de gerçek takımı görsün bak şimdi, Türk'ün gücünü görsün. <laughs> Adam öldü. Evet, yalnız Taner Reis beni arkalamasın şimdi ya. Tam da arkalayacak ya, aynen. Arkalayacak abi, Taner beni arkalayacak arkadaşlar. Bu üzücü oldu tabi. Çok fazla şimdi güvenerek dalamıyorum. Neyse dalalım arkadaşlar. Canım birazcık az olacak ama Taner'i herhalde keserim diye kendime birazcık güveniyorum açıkçası. Öyle artık abi, Taner gelecek şimdi arkamdan, ondan korkuyorum. Yani neyse, bu adamı öldür abi. Taner öldürecektir o adamı. Şimdi tamam, ben saldırmadım arkadaşlar. O büyük ihtimalle bana saldıracaktı ama ben saldırmadım. Okey, go. Tamam. Go'layalım bakalım. FNS'im falan yok arkadaşlar. Okum da yok. İnşallah güzel bir kapışma olur. Ok spam yapacak. Abi yapma ya. Var ya Taner cidden arkadaşlar beleşe yani o adamın eşyalarını aldı. <laughs> Neyse yine de çok şey yapmadı, tamam. Alırız ya Taner'e, sıkıntı değil arkadaşlar. FNS'ini de kullandı. Bir tane daha FNS aldı bakın orada. Envanterini şu an bir tane daha FNS aldı arkadaşlar. Ama şu an güzel vuruşlar yapıyoruz. Canı bayağı bir azalıyor ve ok da açıkçası çok iyi kullanamıyormuş. Evet, büyük ihtimalle Taner arkadaşlar ölümüne doğru gidiyor. Ve GG, evet, kendisine buradan selamlar söylüyorum. Taner Dönmez adamsın. Evet, güzel bir 1v1 attık. Son bir oyuna daha girelim arkadaşlar. 6 kill aldım, bir oyuna daha girmek istiyorum. Bu oyun birazcık kısa sürdü. Evet arkadaşlar, ikinci oyuna da girdim. Büyük ihtimalle aradaki kısımlarını keseceğim arkadaşlar. Çünkü konuşacak bir şey bulamadım yani. Gereksiz yere de o aradaki kısmında size izletmek istemiyorum. Kötü mapler var cidden ve kötü bir map geldi. Tüm mapler kötüydü yani, öyle söyleyeyim arkadaşlar size. Hop, şu arkadaşı kesersek çok güzel olur. Şunu da kesersek çok güzel olur abi. Gel buraya, gelin lan buraya. O adamın bayağı bir şeysi var. Hop. Abi bu adamı kesmemiz lazım arkadaşlar. Kestik ama evet, güzel. Güzel, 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 güzel. Güzel bir başlangıç yaptık arkadaşlar. Böyle iron baltalı adamları kesmeyi severim abi. Kaan şu an bana gaza gelerek dalacaktır ama gördüğünüz gibi böyle olmadı. Sıçtık şu an. Şu an sıçtık arkadaşlar. Şu an ciddi anlamda sıçtık. Sen ne ara kılıç buldun? Abi Golden Apple vardı. Golden Apple da gitti ya. İnanılır gibi değil arkadaşlar. O Golden Apple alsaydım şu an çok hoş olabilirdi. Golden Apple yiyip hemen bu arkadaşı da kesebilirdik ama hiç düşündüğüm gibi olmadı arkadaşlar. Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Bu adamı da keseceğiz inşallah da. Bu adam cidden ortadan güzel item bulmuş herhalde. Güzel armor bulmuş. Sonra da direkt kılıcı almış. Kılıç bulmuş ve bize saldırdı. İnşallah bu oyunda kazanırız yani. Böyle arda arda iki oyun falan kazanınca arkadaşlar insan açıkçası birazcık gaza geliyor. İlk denememde az önce videoyu çıkardım. İnşallah burada da kazanırız bakalım. Kazanacağımı düşünüyorum ama birazcık hani map sıkıntısı var arkadaşlar. Hop, arkamda da adam varmış. O yüzden bu adama dalıyorum yani, yolu yapıyorum arkadaşlar. Oltası da varmış arkadaşlar.
Oo, sıkıntı sıkıntı sıkıntı. Adam oltayı harbiden az kalsın oltayı kullanarak bizi kesecekti. Direkt Golden Apple'ı yiyip arkadaşlar hızlı bir şekilde şu adamı keselim mi, ne diyorsunuz? Direkt Golden Apple'ı yiyeceğim aynen hızlı bir şekilde. Yok ya da kaçacak o büyük ihtimalle. Golden Apple yemeye gerek yok ya. Golden Apple yemeden keserim herhalde, dur. Şu an kendime çok güveniyorum ama İnşallah sıkıntıya da girmeyiz yani. Abi aynen şu an kaçalım birazcık. O adam kaçar diye Golden Apple yemek istemedim. Adam kaçmıyor şu an, tamam. Ama canımız da zaten fazla ya, o adam bize o kadar fazla iyi vuracağını zannetmiyorum açıkçası ya. Bakalım bir arkadaşlar. Şöyle oltamız var, aynen Golden Apple yemeye gerek yok. Güzel bir şekilde bu adamı da kestik yani. Golden Apple'ı önemli kullanmak çok ama çok önemli. Neredeyse full iron set olmuş olduk. Çok güzel ya. Sadece bir chest açtım bu arada arkadaşlar. Ortadaki chest'i açtım. Oradan Iron baltayı aldım ve şu an full iron set olmuş olduk. Golden Apple'ı yemek istemedim çünkü Golden Apple'ı zamanında yemek doğru yemek arkadaşlar çok önemli yani. İnsan kendisini bilmesi lazım mesela. Ben o adama kesip kesmeyeceğimi bilmem lazım. Eğer o adamı kesemeyeceğinizi biliyorsanız arkadaşlar gereksiz yere hani hava atmanıza falan gerek yok. O zaman yiyin yani abi. Ama keseceğinizi biliyorsanız arkadaşlar, keseceğinize kendinize güveniyorsanız yemenize gerek yok. Çünkü Golden Apple hayat kurtarır yani, cidden hayat kurtarır arkadaşlar. Ne olur deathmatch'te bir olay olur yani, Golden Apple yersin direkt hani şey olur, önemli bir şey yani. O yüzden yemek istemedim ve adamla dediğim gibi kolay bir şekilde kestim. Golden Apple'a hiç gerek yoktu. Tamam, şimdi 5 kişi kaldı ve ben 6 kill aldım abi. Diğer oyunda toplam 6 kill almıştım. Bu oyun direkt 6 kill ile başlangıç yaptık, çok güzel. Direkt hemen bir son adamı da bulup deathmatch'in başlamasına arzu ediyorum arkadaşlar. Acaba o son adam nerede? Büyük ihtimalle bu arada ortadaki chestlerden birkaç tane alınmayan item vardır diye tahmin ediyorum. Çünkü bayağı bir orada ben evet saldırdım adamlara. Evet ve bu zaten benim açtığım chest'i galiba. Iron set olduk arkadaşlar şu an tam anlamıyla. Iron set olmuş olduk. Şimdi adamlar nereye gitmiş olabilir? Bence şu tarafa doğru adam gitti ya. Bu tarafa doğru bence adam gitti arkadaşlar. Geriye zaten 4 kişi kaldı. Ve yine aynı Reis var. Taner Reis yine var arkadaşlar. Taner Reis'i bakalım. Aynen Taner Reis yine deathmatch'te kapışmıştık. 1v1 atmıştık. Şimdi de Taner Reis'i maalesef kesmek zorundayım. Deathmatch başlaması için kendisine selam. Arda arda ikinci oyunumuz kendisiyle. Bu oyun bayağı bir gelişememiş. Bayağı deri set olarak kalmış yani. Ama kendisi tryhardçı bir reis galiba. Aslında yine deathmatch başlıyor. Yine bu Taner Reis'e takım olabiliriz arkadaşlar. Çok da gerek yok bence artık ya. Hop direkt saldıracağım yani. Of, Taner Reis ne yapıyor öyle arkadaşlar, vuramıyorum tam olarak. Aim alamıyorum yani ben de. Bir çok garip dönüyor falan böyle, anlamadım yani. İşini bitiremedik. Gel buraya ya. O oku falan ihtiyacım var. Deathmatch'de açıkçası 3 kişi kalırsak çok güzel olur da Taner Reis bizi öldürecek arkadaşlar ya. Öl la. Tamam, öldürdük. Şimdi Deathmatch'teki ikili takımsa birazcık sıkıntı olabilir aslında. Şey yapabilirdim mesela hani kazanma garanti olsun diye arkadaşlar direkt Taner Reis'e Türk takım diyebilirdim yine. Ama o zamandan ne bileyim eğlencesi yani zevkli olmazdı ya. O kadar full takım olsak da zevkli olmaz yani. Ama inşallah bu adamlar takım değildir tabi, o zaman da bizim için kötü olur açıkçası. Evet, saldırsınlar abi onlar. Ben de şöyle bir tane golden apple'ımı da yiyeceğim arkadaşlar şu an garanti olsun diye. İki kalp fazladan da var, regenerim de var. Şimdi mesela kesinlikle ben oyunu kazandım arkadaşlar. Garanti veriyorum, oyunu kazandım yani sizlere. Bu adamı da şöyle bir Katniss'la bir yapabilirsek. Evet, Katniss'ı başka adam attı. Şimdi bu sesi de keseceğiz. Gördüğünüz gibi Garanti bir şekilde oyunu kazandık arkadaşlar ve kaç kill aldık? 8 kill aldık arkadaşlar. GG, evet, arda arda ilk oyunda kazandım. Güzel bir video oldu bence. Umarım sizler de arkadaşlar izlerken zevk almışsınızdır. İzlediğiniz teşekkürler. RGS hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.